Ah. Bir hatırlatma geldi az önce ekranıma. Geçen sene bu zamanlarda diye başlayan, hatırlamak istiyor muyum diye sormadan nasıl mutlu.
Bir video denk geldi az önce karşıma. Hani şu akıllı telefonların hatırlattıklarından. Geçen sene bu zamanlarda falan filan diye başlayan, hatırlamak istiyor muyum diye sormadan. Uçarcasına sana gelmişim. Kendi kendime gülümseyerek nasıl mutlu, nasıl heyecanlı bir kadın. Sesine yansımış heyecanı. Ayakları yere basmıyor. Nasıl bir enkaz yaratacağını bilmeden uçurumuna doğru koşuyor. Bir günün bedeli bir ömürle ödenir mi? Bir an için cehenneme gönüllü girilir mi? Ah, içimdeki bu iflah olmayan umut, bu sefer farklı olacağına sürekli kendimi inandırmam, en büyük yalanları kendime söyleyip durmam, sevgi arsızlığım, mutlu olma çabam, insan halleri diyerek senin için sürekli bahaneler bulmam. Ah, benim iflah olmaz beklentisiz sevdam. İzledim. İçimde bir sızı. İzledim görüntüleri. Seni özlüyor muyum diye kendimi dinledim. Gelme demiştin ya, kabul. Tekrar sana gelmeyeceğim. Aynı umut, heyecan ve aşkla biliyorum da üzüldüğüm bu değil. Üzüldüğüm kimseye bir daha böyle gidemeyeceğim. Sen benim ihtimallere olan inancımı kırdın. Sen benim en güzel gülümsememi aldın. Sen bu kadar aşık bir kadından bir harabe yarattın. Tebrik ederim. Ayaklarımı yere bastırdın.
Nasıl mutlu, nasıl heyecanlı, gözlerine yansımış aşkı. Ayakları değmiyor yere koşarken cehennemine.